Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi 2017 yılında Eylül ayında çekmiş olduğum bir video var. Neslihan Seven arkadaşım o videoyu tekrar yeniden anlatmamı istedi. Ben de arkadaşım için ve sizler için tekrardan anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ipimi sıralı bir model olacağı için hep birlikte başlayacağız. Modeli önceden çıkarmadım. İpimi tığıma sabitledim. İki zincir çekerek yapmış olduğum tığ battım var. Şimdi şöyle tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. İlk sıramıza başlıyoruz. Tığ battı üzerine ilk sıramıza. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Hemen yandakinde kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandakinde kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandakinde kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandakinde kapattım. 4 tane tığ battı üzerine yine 4 tane tığ battı yaptık. Şimdi bu noktada 9 adet zincir çekiyorum. 6, 7, 8 ve 9. Arada bir tığ battısı bırakıp ikinciye girip kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip yandakine kapatıyorum. Yine 4 tane yuva oluşturuyorum. 3 zincir yandakine kapatıyorum. İkinci yuva. 3 adet zincir yandakine kapatıyorum. Üçüncü yuva. 3 adet zincir yandakine kapatıyorum. Dördüncü yuva. Yine 4 tane yuva yaptım. Yine 9 zincir çekiyorum. 9 zincir çektim. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girip kapattım. 3 zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu 1. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. 3. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. 4. Yine 4 tane tığ battı üzerimize 4 yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 zincir çektim. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye girip kapatıyorum. Yine 4 tane yuva yapacağım. Alt kısmımız, ilk sıramız bu şekilde gidecek arkadaşlar. 4 tane tığ battı üzerine yuva, 9 zincir çekip bir tığ battısı atlayıp ikinciye girip kapatıp yine 4 tane yuva. İkinci sıraya geçelim. Şimdi ikinci sıradayız arkadaşlar. Siz yazma kenarına yapacağınız için döne döne yapacaksınız. Ben model olduğu için ipimi kırıp tekrar baştan alıyorum. Bakın ilk yuvaya giriyorum. İpimi sabitliyorum.
1, 2, 3 zincir çekip, çok özür dilerim. İlk yuvaya girdim, ipimi sabitledim. 3 adet zincir çektim, yandakine kapattım. 1. 3 adet zincir çektim, yandakine kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çektim, yandakine kapattım. 3. Bu sırada 3 yuvamız oldu. Şimdi bu 9 adet zincirli noktaya giriyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptım. Şuradaki yuvama giriyorum. İlk yuvama bir sık iğnesi ile. 1, 2, 3 zincir çekip yandakinde kapatıyorum. Bu 1. 3 zincir çekip yandakinde kapattım. Bu 2. 3 zincir çekip yandakinde kapattım. 3. Yine 3 tane yuvam oldu. Buradaki 9 zincirli yuvama giriyorum. 10 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Buradaki ilk yuvaya giriyorum bir sık iğnesi ile. 1, 2, 3 zincir çekip devamındaki yuvama girip kapatıyorum. Bu birinci. 3 adet zincir çekip devamındakine kapatıyorum. Bu ikinci. 3 adet zincir çekip devamındakine kapattım. Üçüncü. 3 tane yuvamız oldu. Hemen yandaki o 9 zincirli noktaya girip 10 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlk yuvama bir sık iğnesiyle girdim. 1, 2, 3 zincir çekip devamındaki yuvaya girip kapattım. 1, 3 adet zincir çekip devamındakine kapattım. 2, 3 adet zincir çektim, devamındakine kapattım. 3. 9 adet zincirli noktama girip 10 tane sık iğnesi yapıyorum. İkinci sıramız da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü sırayı gösteriyorum. Şimdi buradan ilk yuvama girip ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekip devamındakine girip kapattım. Bu birinci. 3 adet zincir çekip devamındakine kapattım. İkinci. Şimdi iki tane yuvam oldu. Burada 13 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Buradaki ilk yuvaya girip 13 adet zincirimi kapatıyorum. 3 zincir çektim, devamındakine kapattım. Bu birinci yuvam. 3 adet zincir çektim, devamındakine kapattım. İkinci yuvam. Şimdi tekrar 13 tane zincir çekiyorum.
11, 12 ve 13. Bakın buraya geliyorum. Buradaki ilk yuvama girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip devamındakine kapattım. Bu 1. 3 adet zincir çektim. Devamındakine kapatıyorum. 2. 2 yuvam oldu. Yine 13 adet zincir. 13 adet zincirimi buradan alıp buradaki ilk yuvaya girip kapatıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki yuvaya kapatıyorum. 3 adet zincir yandaki yuvaya kapatıyorum. Şimdi yine 13 adet zincir çekip buraya kapatacağım. Bu sıramız da böyle devam ediyor arkadaşlar. Sıranın son sırasındayız. Bakın burada iki yuvam var dağcığın üzerinde. İlk yuvaya girip ipimi sabitliyorum. 3 zincir çekip devamındakine girip kapatıyorum. Şimdi buradaki zincirime giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane sık iğnesi yaptım. Devamındaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 zincir çektim. Devamındaki yuvama girip kapattım. Bir tane yuvamız oldu artık. Buradaki zincire giriyorum. 14 veya 15 arkadaşlar. Benimkisi 14 ile doldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Söküldü, tekrar yapacağım. 14. Şimdi hemen yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 zincir çektim. Devamındaki yuvaya girip kapattım. Yine bu 13 adet zincirimin üzerine giriyorum. 14 tane sık iğne yapıyorum. Bu sıramız da bu şekilde gidiyor. Modelimizin sıralı bitmişi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradaki dağların üzerine fıstık yapıyoruz. İpimi tığıma sabitliyorum. Burada birer yuva kaldı bakın dağların tepesinde. O birer yuvanın içerisine girip ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ben biraz fıstığı büyük yapacağım. 14. Sizler 12 zincirde çekebilirsiniz. İlmeklerini biraz daha az tutabilirsiniz. İlk ilmeğimi hafif uzattım. Zincirin altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 1. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 2. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek. 3. 4.
5 altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 6 7 altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 tane ilmek topladım ben 14 zincirin üzerine. İsterseniz sizler 12 zincir çekip 14 ilmek toplayabilirsiniz. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Tekrar aynı yuvaya girdim. İlmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Fıstığımın şöyle bir düzenlemesini yapıyorum sıkılayarak ve sıkılıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Makas almamışım. Hemen yakarak keseceğim. Kestim. Bakın. Şimdi buraya da aynı işlemi yapıyoruz. Buraya da, buraya da bu dağların üzerine fıstıklar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali, tamamlanmış hali de bu şekilde oluyor. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Sıralı, köprülü sıralı fıstık oyası. İnşallah anlatabildim. Neslihan arkadaşımıza kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.